Selam dikişseverler. iki bin on dokuz Kasım burdasından bir bluz çalışması yapacağım. Bunu da bu penye kumaştan yapacağım. Bu kumaşı daha öncesinde fisto kumaşa, fisto elbiseye astar olarak kullanmıştım. Bayağı bir artan kumaş var. Bakalım değerlensin diye yapıyorum. yüz altı numaralı modeli yapacağım. otuz dört kırk iki beden arasında. Ben otuz sekiz bedenini çıkardım. E, kalıp çıkarmayı e, şimdi çekmedim. Onun linkini eklerim. Burda dergisinden nasıl kalıp çıkarılır. Kollarında biraz e, çıkmayabilir kumaş zannedersem. Başka bir uygulama yapabilirim kollarına. Onu da ilerleyen videolarında görürüz. Şimdi kesimine başlayalım. Bluzu kesmeye ilk önce arkasından başladım. Çünkü önü karşılıklı yerleştirmem gerekiyor. İlk önce arkasını almam lazım. Arkayı kumaş katına yerleştirdim. bir santim pay verdim ve etrafından kesiyorum. Yanlarda payını biraz fazla koydum. Bir iki santim falan koydum. Ne olur ne olmaz. Esnek bir penye ama yine de belli olmaz. Fazladan zarar gelmez. Arkanın kesimini bitirdim. Burada önünü yerleştirdim. Biliyorsunuz krövaze bir bluz. Burada üst üstüne geliyor. Şimdi önünü ben bu şekilde yerleştirdim. Kumaşın yüzünden. Diğer tarafını da yerleştiriyorum. Bu da diğer tarafı. Burada pilileri var. Bu da tabii ki bunun altına gelecek şekilde. Burada işareti var. Bu şekilde olacak. Bunu da karşılığına yerleştirmem gerekiyor. Böyle karşı karşıya gelecek şekilde. Şimdi benim masa biraz dar. Onun için şunu şuradan alayım. Evet. Şimdi zaten e, kumaşın fitilli böyle çizgileri var. Düz boy ipliğini bulmam zor olmuyor. Bu şekilde çizgilerin üzerine düz boy ipliğini yerleştiriyorum.
Yani böyle yerleşmeyecek. Kumaşa yerleştirirken. Böyle değil, karşılıklı. Ön taraf, yani sağ ve sol ön taraf karşılıklı yerleşecek. Kumaşın yüzü tarafına. Şimdi bunu da yerleştireyim. Ondan sonra da kesimini yaparım. Bu şekilde üst üste gelecek. Tabi burada pileleri kapatacağım. Pileleri kapattıktan sonra bu yanları denk gelecek. Böyle kruveze üst üstünde görüldüğü üzere böyle olacak. Şimdi çıtlarını alacağım buralardan, dikiş yerlerinden iki tarafında, sonra eklemesine geçiyorum. Şimdi eklemesine başlıyorum. Öncelikle omuzlarını birleştiriyorum. Omuzlarının overlock'unu yapacağım. Daha sonra da yaka bölümüne ayrıyeten pervaz çalışması yapmayacağım. Yaka bölümüne iç tarafına tela keseceğim. Onu yapıştıracağım. Bu şekilde çevireceğim. Sonra da ön tarafının pilelerini yapacağım. Sırasıyla ilk önce omuzlarımızı kapatalım. Dikişini çekeyim. Sonra da yaka bölümüne iç tarafına tela yapıştıracağım iki tarafa da. Telasını yapıştırdım. Bir de overlock çektim kenarından dağılmaması için. Ve de çevirdim işaretlediğim yerden. Şimdi dikiyorum burayı baştan başa. Pilelerini hazırladım. Bunun şekli bu şekilde olacak. Bu içi kruveze gelen tarafın içe gelecek, içe dönecek parçası. Bu da pileli yaptığım taraf dışta duracak parçası. Dış parçası. Böyle arkadaşlar. İlk önce Sağ tarafın kruvaze parçasını böyle içe iğneledim. Yani görüntü bu şekilde olacak ya. Bunu içe iğneledim, tutturdum parçanın ucunu. Sonra döndürdüm. Ters tarafından yüzü yüzüne çevirdim ve bunu da şimdi dikeceğim. Sağ tarafı diktim. Sol taraf pileli tarafına geçiyorum. Altta kalacak olan kruvaze ön beden parçasının üstüne pileli tarafı iğneliyorum. Ters çeviriyorum. Pileleri güzelce sabitledim bozulmaması için. Koltuk altlarını da eşitleyip dikkatlice dikiyorum. Üst bedeni birleştirdim. Etek ucunu kıvırdım. Makinede diktim. Şimdi sıra kollarını takmaya geldi. Bu penye kumaşı daha öncesinde fisto kumaşa astar olarak kullanmıştım. Kalan parçadan yapıyordum zaten. Onun için koluna yetmedi. Kendi renk tonundan organze bir kumaş aldım. Kolunu kestim. Kol ucunu da biraz kalın yapmaya karar verdim. Dirseklerin altında olacak şekilde yapacağım. Kolun üst tarafını büzdüreceğim. Daha sonra da triko kumaşa takacağım. Bombeli bir görüntü olacak.
Şimdi uygulamaya geçelim bakalım. Kolunu büzdürdüm ve diktim. Şimdi iğneledim yani. Şimdi bunu makinede dikiyorum. Kol ucunu ekledim. Evvela e, dikiş makinesiyle diktim. Daha sonra overlock'unu çektim. Sonra da üzerinden bu dönmemesi için içindeki payın üzerinden bir çıma dikişi çektim. Bir milimden. Şimdi ben bunu bir ütüleyeyim. Tabii penyeyi dikince biraz e, marullanıyor. Ondan sonra da ütüledikten sonra şimdi şu bölümleri birbiri üstüne getiriyorum. Bu kol ucundan itibaren koltuk altına kadar overlock'unu yapıyorum. Ondan sonra da buradan bir e, büzgü dikişi alıyorum kolun üzerinden. Sonra da kol takımına geçiyoruz. Kolun yanlarını diktim. Yalnız bu organze kumaş kalitesiz miydi neden bilemedim onu. Bu açılma yaptı diktiğim yerden. Kol ucundan bir sorun olmadı da bu e, boyundan açılma yaptı. Onun için penye kumaşından böyle bir şerit hazırladım ama bunun da faydası olmadı. Daha sonradan yine açılma yaptı. Söktüm. Oralara e, tela yapıştırdım. Öyle diktim. Böyle bir santimden, bir buçuk santimden tela kestim, yapıştırdım. O şekilde diktim. Tela yapıştırdıktan sonra sorun olmadı. Kolunun birini diktim. Bluzun bu şekilde. Şimdi diğer koluna geçiyorum. Şimdi içten zaten takım yerinin işareti vardı. Kolu takıyorum. Kol ortasıyla omuz ortasını takım yerinden üst üste getirdim. Kol altıyla yan dikişinde üst üste getirdim. Şimdi arada kalan bölümleri dikkatlice iğneliyorum. Kolun tepesine doğru gelirken eğer büzgüye ihtiyacı varsa büzgü dikişinden biraz e, çektirip büzdürüyorum.
Kolla bedeni eşitleye eşitleye iğnelemeye devam ediyorum. Daha sonra da makinede dikip yine overlock'unu yapıyorum. Kolları organzeden, kumaş yetmediği için yaptım. Ama biraz zorladı beni. Burada da üç adet pilesi var kenarında. Evet, envelop penye bluzum bitti. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki dikiş videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.